أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh.
Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atihi. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عباد الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أسلمت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimizin fıtratımıza yerleştirdiği duygulardan biri de umuttur. Umut, tam bir teslimiyetle Cenab-ı Hakk'a sığınmak, onun yardımına ve desteğine sonsuz güvenmektir. Tedbiri tevekkülle, sabrı çabayla birleştirerek geçmişin muhasebesini yapıp geleceğe kararlılıkla yol almaktır. Umut, kişinin hayata tutunmasını sağlayan, azim ve gayretini arttıran ilahi bir rahmettir. Beden ve ruh sağlığını koruyan manevi bir güçtür. Umutsuzluk ise insanın yaşama sevincini yok eder. Geleceğe dair hayallerini karartır. Kişiyi tembelliğe düşürüp sorumluluktan uzaklaştırır. Yüce Rabbimizin bu hususta bizleri şöyle uyarmaktadır. De ki, ey haddi aşarak kendilerine yazık eden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Aziz müminler, Cenab-ı Hakk'ın insanlığa gönderdiği bütün peygamberler en ağır imtihanlar karşısında dahi ümitlerini asla yitirmemişlerdir.
Nitekim Hazreti Adem Allah'tan umutla bağışlanma dilemiştir. Hazreti Nuh güzel söz ve tatlı dille evladına nasihat etmiş. Yavrucuğum, bizimle beraber sen de gemiye bin, İnkarcılarla birlikte olma diyerek onun hidayete ermesini ümitle beklemiştir. Hazreti Eyyub ağır hastalığına rağmen iyileşeceğine dair inancını asla kaybetmemiş. Şifa bulmak için bütün tedavi yollarına başvurmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ise meşakkatler karşısında asla umutsuzluğa düşmemiş. Hasbiyallah, la ilahe illahu, aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben yalnız ona güvenip dayanırım. O yüce arşın sahibidir diyerek Rabbine sığınmıştır. Kıymetli Müslümanlar, bizler de zaman zaman zorluklarla karşılaşabiliriz. Aile, iş ve ticaret hayatımızda, komşuluk ve akrabalık ilişkilerimizde sıkıntılar yaşayabiliriz. Oysa ki derdimiz ve sıkıntımız ne kadar büyük olursa olsun, Rabbimizin rahmet ve merhameti her şeyi kuşatmıştır. Yeter ki bizler Rabbimize, kendimize, ailemize, çevremize ve bütün insanlara karşı sorumluluklarımızı yerine getirelim. Salih ameller ve güzel ahlakla hayatımızı tezyin edelim. Değerli müminler, bugün dünyayı savaş alanına çevirmek isteyen zalimler, insanlığın umudunu yok etmek için her türlü kötülüğe başvurmaktadırlar. Başta Filistin ve Gazze olmak üzere dünyanın pek çok yerinde kadın erkek, büyük küçük demeden insanları katletmektedirler. Sağlık ve gıda ihtiyaçlarını dahi engelleyerek onları dünyanın gözü önünde ölüme terk etmektedirler. Diğer taraftan aklı, fıtratı, ahlakı ve iffeti yok eden sapkın ideolojileri yaygınlaştırarak ailenin ve insanlığın geleceğini tehdit etmektedirler. Alkol, kumar, fuhuş, uyuşturucu maddeler ve zararlı medya içerikleriyle gençliğin hayallerini karartmak, umutlarını çalmak istemektedirler. Ancak bütün planların üzerinde ilahi bir takdir vardır. Ayette de buyurulduğu üzere وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Onlar tuzak kurdular, Allah da onların tuzaklarını başlarına geçirdi. Zira Allah tuzakları bozanların en hayırlısıdır. <clears throat> Aziz Müslümanlar, Kötülüklerin yaygınlaştırılmak istendiği, iyiliğe dair umutların, ideallerin ve hayallerin yok edilmeye çalışıldığı bir dönemde bize düşen, hayatımızda umutsuzluğa asla yer vermemektir. Elimizden gelen bütün imkanları seferber ettikten sonra Yüce Rabbimizin lütuf ve inayetine sığınmaktır. Çocuklarımızın ve gençlerimizin geleceğe dair hayallerine ve ideallerine ulaşmaları noktasında onlara her türlü desteği sağlamaktır. Günaha dalmış, harama bulaşmış, alkol, kumar, fuhuş ve madde bağımlılığı gibi kötü alışkanlıkların esiri olmuş kardeşlerimize şefkat ve merhamet elimizi uzatmak, onları bu durumdan kurtarmak için daha fazla gayret göstermektir. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım sana yöneldim, işimi sana havale ettim. Umut ve huşu içinde sana sığındım. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuriyel Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyih. Fekâle azze ve celle min kâilen muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. <clears throat> Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Vatan ve mukaddesat uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimize rahmetinle muamele eyle. Ordumuzu, polisimizi ve bütün güvenlik güçlerimizi her türlü ihanetten, bela ve musibetten muhafaza eyle. Onları karada, havada, denizde, her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle. Bize dünya ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminlere bağışla. Kudüs, Gazze ve Doğu Türkistan başta olmak üzere dünyadaki bütün mazlum kardeşlerimize yardım eyle. Şüphesiz sen işiten, dualarımızı kabul edensin. İbadallah, ittakullaha ve adi'uh.
İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha 'anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin.